Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Demiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Vardın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusu korkma, nasıl böyle bir imanı var?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurdumu alçakları uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan.
Sen şehit olsun, incitme yazıktır atını.
Verme dünyaları, olsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı cananı bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdiyle bir secde eder varsa taşım.
İlhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden aşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dağlar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır halka tapan milletimin istiklal.